Şimdi kurşunun en çok bulunduğu bölgelerden birisi boyalardır. Hani bu dışarıdan satılan boyalı malzemeler falan oluyor, çocuk oyuncakları diye. Kurşun o proseslerde vazgeçilmezlerden birisidir. Kurşun duvar boyalarında yer alır. Kurşun arkadaşlar yerdeki verniğin içerisinde yer alır. Kurşun çoğu yerde yer alır. Bu eğer ki küçük bir bebeğiniz, kardeşiniz, ne bileyim teyzenizin çocuğu bir bebekler varsa onlardaki tehlikeyi şöyle söyleyeyim. Hani bazen görürsünüz bir oyuncak vardır, çok pahalıdır. Diğer bir oyuncağı görürsün çok ucuzdur. Lan diyorsun ki aynı oyuncak birisi çok pahalı birisi çok ucuz diyor. İşte sebep ne biliyor musun? Sebep bu. Satılıyor arkadaşlar. Bazen geliyor oyuncak çok ucuz oyuncak çok güzel falan diye alıyoruz. Aslında sıkıntı ne? Onların boyaları. Boyaları kontrol yapılıyor mu? Yani gerçekten onaylı boyalar mı? Onlar çok önemli. Çünkü biliyorsunuz bebek dediğiniz şey her şeyi ağzına sokan bir varlık. Yani her şeyi alıp ağzına atıyor. Şimdi oradaki kurşunu alması çocukta zeka geriliğine hatta otizmlere sonuç veriyor. Arkadaşlar otizmlere kadar götürebiliyor. Çok tehlikeli bir durumdur. Bebekler mesela yerde en çok temas eden kişilerdir. Bu yüzden kullandığın halı, parkelerin, duvar boyan, duvarda mesela hani bir yer kazılmıştır, boya düşmüştür ya, onlar o kadar tehlikeli ki gençler. O yüzden yani çok çok dikkat etmek gerekiyor. Hani diyoruz ya eskiden her şey daha sağlıklı, daha güzeldi. İşte bunlar yüzünden. Bir şeyler daha teknolojik ve daha rahat hale gelirken bunları kullanıp ve daha ucuza mal etmek adına sıkıntılı şeyler kullanabiliyoruz. İşte bunlar da ne yapıyor? Telafisi olmayan sonuçlar da doğurabiliyor. O yüzden dikkat etmemiz lazım.